Türk şoför Ukrayna'da Rus bombardımanında hayatını kaybetti.
Rusya Ukrayna'ya bomba yağdırdı. Gümrük bölgesinde bekleyen tırlar alev alev yandı. Sığınağa ulaşamayan Türk tır şoförü 12 saat süren bombardımanda hayatını kaybetti. Üç çocuk babası Tevfik Bektaş Sakarya Akyazı'dan aldığı yükü Ukrayna'nın başkenti Kiev'e götürdü. Yükü bıraktı, dönüş yolundaydı. Gümrükte beklerken Rusya tam 12 saat sürecek bombardımana başladı. Tevfik Bektaş sığınağa gidemedi, aracında beklemeye başladı. Ama bombalar gümrük alanına isabet etti. Büyük bir yangın çıktı. İtfaiye ekiplerinin müdahalesi sırasında kaydedildi bu görüntüler. Yaralılar tedavi altına alınırken Türk tır şoförü Tevfik Bektaş'ın da cansız bedenine ulaşıldı. Tır şoförünün cenazesi henüz Türkiye'ye gönderilmedi. Ailesi ve yakınları memleketi Sakarya'dan yaklaşık 2000 kilometre uzakta savaşın kurbanı olan Tevfik Bektaş'ın cenazesini bekliyor.